Merhaba Boğa Burcu ve özellikle de yükselen burcu Boğa olanlar, Aralık 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem de Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Aralık ayına. Aralık ayının gündemi çok yoğun. İki tane yeni ay gerçekleşecek, bir tane dolunay gerçekleşecek. Mars retrosuydu derken Merkür retrosu da bitiyor olacak. O nedenle gündemi çok yoğun. Hemen 1 Aralık'ta Yay burcunun 9 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Merkür retrolu bir yeni ay. Sizin biraz da zor bir noktanızda gerçekleşiyor. Bir zor meseleyi halletmekle ilgili yeni girişimleriniz var. Bu bir kredi borcunu kapatmak olabilir, bir borcu kapatmak olabilir, miras konuları ilgili bir kaosu çözmek olabilir. Bu dönem böyle hayatınızda bir cerrahi müdahale, ameliyatlar, bunlarla ilgili konuları fazlaca sıklıkla duyuyor olabilirsiniz. Yakın çevrenizden birilerinin bu tip gündemleri olabilir ya da sizin bu tip konularınız olabilir. Ve bu dönem bu konularla ilgili yeni araştırmalar, yeni hekimler ya da yeni tetkik, tedavi ve süreçleri aktive edebiliyor. Bu dönem aynı zamanda eşinizin gelirleriyle ilgili yeni gelişmeler olabilir. Belki bir prim usulü çalışıyorsa primlerinde bir artış olabilir ya da gelirlerini yatırım metotları olarak farklı kanallar buluyor olabilir. Bunları da aktive edebilen bir derecede gerçekleşiyor. 9 dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Şimdi bu derece hem Vedik hem de Batı sisteminde çok önemli. Çünkü derecesi Antares sabit yıldızına denk geliyor. Büyük başarı vaat eden, zenginlik vaat eden böyle bir derece Batı sisteminde. Vedik sisteminde ise Anuradha Nakshatrası'na denk geliyor. Bu da böyle emek, sabır, disiplinli olmak ve bu konuları aktive edebilecek bir nokta. Şimdi burada özellikle böyle yatırımlarınızla ilgili çok isabetli yatırımlar yapıyor olabilirsiniz. Ancak Merkür Retrosu olduğu için belki biraz daha sabretseniz daha fazla başarı, daha iyi maddi imkan yakalayacaksınız. Ama böyle biraz sabırsız davranıp hemen örneğin parayla ilgili bir hamle yapıyor olabilirsiniz. Burada çünkü en nihayetinde güzel gelişmelerin olacağını düşünüyorum. Yaralanacağınız, geçmişten bugüne yaralandığınız bir konuda kabuk bağlayacağınız etkiler sunuyor. Ama Merkür Retro olduğu için böyle yine de kişi böyle tam da o hani o zirvede başarı konusunda biraz daha aza razı olma ihtimali var. Ya da yapacağı hamlelerle en tepeye çıkmak yerine böyle daha hani kardan hani dönmek, böyle daha az bir kardan dönmek gibi bir durum da olabilir. Para konuları çok aktif aslında bu süreçte. Yani para, yatırımlar, belki böyle biraz hani yatırım tavsiyesi değil ama borsa ya da kripto paralar vesaire bunlarla ilgileniyorsanız eğer bu konularda bir hareketlenme verebilir. Hani bir gündem verebilir, bir hamle yapıyor olabilirsiniz. Bu tip konuları çok aktif edebilecek bir derece. Ama bir gün sonra Merkür'ün Şiron'lu üçgen açısı burada bir yaranızı kabuk bağlatacak güzel bir gelişme verebilir diyor sizin için.
Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil asla. Büyük başarıları vaat eden kısacası bir yerde gerçekleşiyor bu yeni ay. Bu dönem aynı zamanda şöyle bir yorum da hani yapılır. Hani eksi bakiyeyi sıfıra getirmek gibi. Bir zorluğu çözüp sıfır nötr hal alması. Bir zorluktan hani artık normal stabil bir hale gelmek gibi. Bu belki bir ameliyatla gerçekleşiyor olabilir. Bir zor meseleniz de bir başka elle bu zor mesele hallediliyor olabilir. Bu konuları da aktive edebiliyor. Biraz krizler, ameliyatlar, sorunlar, sorunları çözmek, hep bir kayıp halindeyseniz bu kaybı kazanca dönüştürecek bir fırsat yakalamak. Bir banka kredisini ödemek, bunu yapılandırmak, vergiler, alacak verecek konuları, mirasla ilgili konularda sürpriz gelişmeler ve yenilikler verebilir. Sadece işin içerisinde biraz daha ufak tefek problemler olabilir. 15 Aralık'tan sonrasında ise Merkür düz seyre başlayacak. O nedenle buradaki hani o yol aldığınız konularda daha ivme kazanmak 15 Aralık ve sonrasında olabilir. Eğer girişimleriniz var ise asıl meyvelerini 15 Aralık ve sonrasında yiyor olabilirsiniz. Sonrasında 7 Aralık'ta Mars Retrosu başlayacak. Bu retro çok önemli, ayrı bir videoda değineceğim. Sizi de çok önemli noktalarda etkili olacak. Hem Aslan Burcu'nda hem Yengeç Burcu'nda transitte olmuş olması sizi çok yakın aile içi mevzular ve birçok önemli konuda bir aktivasyon oluşturacak. Bunu ayrı bir videoda değineceğim. 15 Aralık'a geldiğimizde hem Merkür Retrosu düz seyre başlıyor olacak hem de bugün bir dolunay gerçekleşecek İkizler Burcu'nun 24 derecesinde. Bu dolunay sizin maddiyatla ilgili konularınızı aktive edecek. Adeta ayın ilk yarısı hep böyle para mevzuları, gelirleriniz, yatırımlarınız, parayı daha kaliteli bir hal alması, daha verimli olması, daha çok hani size katkı sağlaması adına neler yapabileceğinizi çok fazla araştıracağınız bir ay olarak duruyor. Ve bu dolunayda, 15 Aralık'taki dolunayda parayla ilgili gündemlerinizde artık bir netlik veriyor. Belki uzun zamandır araştırdığınız, hesap ettiğiniz bir konuda artık yatırıma gidiyor olabilirsiniz. Bu dönem yeteneklerinizi paraya dönüştürmekle ilgili eğitim programlarına katılmak, araştırmalar yapmak ya da bir şekilde hani bu konulara daha fazla odaklı olmakla ilgili meşguliyetler de yine verebiliyor. En nihayetinde burası paranın noktası. Parayla ilgili konularda zihin bir odaklı olacaktır. Daha üretken, daha verimli olmak adına fazlaca araştırma yapacaktır. Bu derece geçmişte bir baktığımızda 18 Haziran 2023 tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. O dönem parayla ilgili yapacağınız, yaptığınız ya da başlattığınız bir takım yatırımlar vesaire var ise bu dönem yine aynı konular hareketlenecektir. Yani o dönem neler yaşadınız parayla ilgili, bu dönem bir benzerini yaşıyor olabilirsiniz. Bunun derecesi 24 derece ve Vedik sistemde Mrigasira Nakşatrası'na, Batı sisteminde Alnilam sabit yıldızına denk geliyor.
Burada parayla ilgili miras konularını aktive edebilecek etkiler sunuyor. Biraz ikilem enerjisi verebiliyor. Bir gel-git durumu olabiliyor. Kişi burada biraz kararsız bir enerji akışı olabilir. Belki bir yatırım metodunda hani iki şey arasında kalıyor olabilirsiniz. Bunu böyle çok fazla kafanızda hani yer tutuyor olabilir. Bu belirsizlik ruh halinizi, bu ikilem biraz sizi böyle kararsız bir yapıya sürüklüyor olabilir. Tek negatif yanı bu olacaktır. Sizin bu dönem yumuşak huylu olmaktan kaynaklı parayla ilgili kayıp yaşayabileceğinizi de söylüyor. Bu derecenin bir de böyle bir anlamı var. Sonra ilerliyoruz. 30 Aralık'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bu yeni ay sizin daha çok böyle konusu çok fazlaca bir noktada gerçekleşiyor aslında. Böyle belki bir yurt dışı seyahati olabilir, bir yabancı ülke ya da bir eğitim programı olabilir uzaklarla ilgili olarak ya da uzun bir eğitim programı olabilir. Bu konularla ilgili yenilikler verebilir. Eğer var ise eşinizin böyle akraba ve kardeşlerle çok yakinen ilişkileriniz, hani burada bu ilişkilerde daha yoğun bir interaktiflik söz konusu olabilir. Bir mahkeme dava süreciyle ilgili hukuksal konularla ilgili yeni bir takım gelişmeler olabilir. Ya da yakın çevrenizden birilerinin yeni gelişmelerine şahit oluyor olabilirsiniz. Bunu da verebiliyor. Var ise bir ikinci evlilik döngüsü ya da üçüncü çocuğunuz var ise onun hayatıyla ilgili gelişmeler verebilir. Eğer böyle çok yaşınız ileride ise torunlarınızın hayatıyla ilgili de yeni bir takım böyle gündemler verebilecek bir yeni ay gerçekleşiyor. Şimdi bu yeni ay 9 derecede gerçekleşiyor. Hem Vedik hem Batı sistemine baktığımızda Purva Aşada Nakşatrası'na denk geliyor. Burada aslında çok çalışkan, çok zeki, çok materyalist bir yapıda yapacağınız girişimleriniz var. Bu belki bir mahkeme süreci olabilir, belki bir uzun eğitim programı olabilir. Belki yurt dışına yerleşmekle ilgili çok mantıklı, çok realist bir tavır, tutum içerisinde olabilirsiniz. Hemen bu konuları hani yürürlüğe koyuyor ve harekete geçiyor olabilirsiniz. Bu bunu da yine verebiliyor. Çatışmalı bir enerjinizin olabileceğini de yine söylüyor. Bu dereceye geçmişte bir baktığımızda ise 3 Temmuz 2023 tarihinde çok yakinen bir tetiklenme olmuş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanabilir. O dönemki konuların sonuçları, meyveleri bu dönem yeniyor olabilir. Ama en nihayetinde o dönemle ilgili konularda şöyle bir hareketlenme verecek bir etki sunuyor. Bir de bu dönem gözle bağlantılı sağlık sorunları olabilir. Örneğin eşinizin akrabalarından birinin gözle ilgili sorunları olabilir. Varsa bir üçüncü çocuğunuzun hani bu tip bir durumu olabilir ya da ikinci evlilik döngüsündeyseniz eş olan kişinin gözüyle ilgili sağlık sorunları verebiliyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Tevvap esması çıkmış. 409 defa her gün edince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.